Merhaba arkadaşlar. Ee, bugünkü videomuzun konusu e, göz aşısı. Antep fıstığında, Siirt fıstığında göz aşısı uygulaması yapacağız. Ee, daha önce de bu konuyla ilgili e, video çekmiştik. Fakat bugün e, biraz daha detaya ineceğiz. Kalem seçimi nasıl yapılıyor? Hangi ağaçlardan alınması gerekiyor? Kalem e, seçilirken <clears throat> nelere dikkat etmemiz gerekiyor? E, bununla ilgili bir video çekeceğiz. E, aşı uygulamamızı e, gördüğünüz e, anaç üzerinde gerçekleştireceğiz. Şimdi arkadaşlar hep beraber e, herhangi bir e, damızlık ağacımızın yanına gidip oradan kalem seçimi yapacağız. Evet çiftçi dostlar, e, damızlık e, ağacımız bu. E, bundan kalem alıp az önce göstermiş olduğumuz anaç üzerinde aşı uygulamamızı gerçekleştireceğiz. E, şöyle kamerayı yakından çekelim. E, ondan sonra hem kalemin e, seçilirken nelere dikkat etmemiz gerektiğini görmüş oluruz yakın çekimde. Hem de hangi kalemi e, seçeceğiz, bununla ilgili karar vereceğiz hep beraber. Evet çiftçi dostlar, şimdi yakın çekimden e, kalem seçimi gerçekleştireceğiz. Öncelikle dikkat etmeniz gereken en önemli husus e, salkım gözleri ile sürgün gözlerini birbirinden ayırt etmemiz gerekiyor. Örneğin mesela şu kaleme bakalım yakından. Şöyle mesela salkım gözleri e, şöyle parmağımı göstereyim. Hafif tombuldur böyle. Yani tombul ve daha iri. Şöyle bir tane daha salkım gözü var mesela burada. Biraz daha netleştirelim şöyle. Evet. Şurada mesela yine salkım gözü. Fakat arkadaşlar şöyle mesela şu sürgün gözüdür. Şöyle netleştirelim. Evet. Aşağıdaki aşağıdaki salkım gözüdür. Şu yukarıda görünen ise sürgün gözüdür. Evet. Ee, ikisini birbirinden ayırt etmemiz gerekiyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor çiftçi dostlarım. Evet, şu an ikisi de aynı karede. Ee, aşağıdaki Salkım gözü, meyve gözü yani. E, üstteki de e, sürgün gözü, gelişim gözüdür. Bizim işimize yarayacak olan e, üstteki sürgün gözüdür. Yani ondan kalem alıp e, aşı uygulamamızı gerçekleştireceğiz. Fakat e, şöyle bir durum var. E, kalem seçimi yaparken, yani kalem kesimi yaparken e, kesinlikle hemen salkımın üstünden kesim yapmamamız gerekiyor. E, yoksa bu dal komple e, boşa gitmiş olacak. E, körelecek arkadaşlar. Herhangi bir sürgün de vermemiş olacak. Dolayısıyla yapmamız gereken en az e, iki göz e, salkım gözün üzerinden mesafe bırakıp üstünden kesim yapmamız gerekiyor. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle e, dalı da öldürmemiş olacağız. Üst taraftan kesim yaptığımız takdirde e, bu dal yine aynı şekilde bıraktığımız iki göz üzerinden, sürgün gözü üzerinden gelişimini gösterecektir. Evet. Şimdi şu dala gelelim. Bu dal çok daha fazla gelişmiş, e, olgunlaşmış, kemikleşmiş durumda. Şöyle görüyorsunuz. Bunda mesela dikkat etmemiz gereken bir durum var arkadaşlar. Ee, şöyle size detaylı bakarsanız, dikkatli bir şekilde bakarsanız e, şu dalda hiç meyve gözü yok. E, dalın hepsinde e, sürgün gözü var. Yakından görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle. Evet. E, dolayısıyla bu işimize yarayacaktır arkadaşlar. Şöyle şuradan keseceğiz şunu. Bunu da aynı şekilde arkadaşlar yine yani duruma göre üç dört göz ya da iki üç göz neyse artık bırakıp o şekilde kesim yapmamız gerekiyor. Yoksa e, bu dalı da öldürmüş oluruz. Yani sıfırdan kesersek şöyle. Sıfırdan kesim yapmamamız gerekiyor arkadaşlar. Kesinlikle. Şuralardan bir üç dört göz bırakıp o şekilde bir kesim yapmamız gerekiyor. Ve kesimi de arkadaşlar şöyle yapmamız gerekiyor. Şöyle göstereyim ben size. Şöyle gözün paralel şeklinden. Evet. Daha net görünüyor herhalde. Evet, kesimimizi yaptık. Arkadaşlar bir diğer önemli husus da kalemi ağaçtan kestiğimiz gibi kesinlikle e, ilk yapmamız gereken şey yaprak saplarını kesmemiz olacaktır. Şöyle. Yoksa ağaç hemen e, pardon kalem hemen yani su kaybı yaşayıp e, başarı derecesi en aza indirebilir. Gayet güzel bir kalem. Şöyle şunu da şuradan alalım arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi gayet e, olgunlaşmış, kemikleşmiş e, ve gelişimini tamamlamış olan bir kalem. Şimdi uygulama yapacağımız ağacın yanına gidip tekrardan e, aşımızı gerçekleştireceğiz. E, kalemimizi damızlık ağacımızdan alıp e, geldik e, uygulama yapacağımız anacın yanına. Burada şimdi hep beraber yakın çekimden e, aşı uygulamamızı gerçekleştireceğiz. Onda da aynı şekilde önemli hususlar var. Onları size belirteceğim. Nelere dikkat etmemiz gerekiyor aşımızın e, sağlıklı bir şekilde tutabilmesi için. Şimdi hep beraber yakın çekimden e, aşı uygulamamızı gerçekleştireceğiz. Fakat öncesinde aşı yapacağımız yere kadar bir temizlik, dip temizliği yapmamız gerekiyor. E, ve tabii üst kesimleri en son en son e, aşamaya bırakıyoruz. Şöyle arkadaşlar, öncelikle aşı yapacağımız yeri rahat bir şekilde görebilmemiz için şu şekilde dip temizliği yapmamız gerekiyor. Evet. Ee, arkadaşlar belki biraz uzak mesafe ama e, geçiş şimdi yakın çekimden de zaten hep beraber göreceğiz. E, ben aşımızı şuraya, şuraya atmayı düşünüyorum. Yani şu an en uygun yer burası bu anacımız için. Hem mesafe olarak en uygun yer burası. Hem de e, ağacımızın e, güzel olan bir yer aşı için e, burayı seçeceğiz arkadaşlar. Şimdi hep beraber yakın çekimden aşı uygulamamızı gerçekleştireceğiz. Şimdi şurayı önce keselim. Kesimi şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Önce üst taraftan şöyle dikkatli bir şekilde, çünkü bıçağımız keskin, parmağımızı kesebiliriz. Şöyle arkadaşlar, şurayı şöyle aşağı doğru yavaşça yapacağım. İndiriyoruz. Üçgen şekli veriyoruz arkadaşlar. Ucunu sivri bir şekilde yapıyoruz aşağı tarafın. Sonra burayı da aynı şekilde şöyle yukarı doğru getiriyoruz arkadaşlar. Ondan sonra şöyle hafif yukarı doğru esnetip kalemimizi şöyle şu şekilde arkadaşlar. Şöyle koparıyoruz. Evet.
Şimdi diğer bir önemli husus. Şurada arkadaşlar bakınız. İç tarafta gelişim hunisi var. Kopardığımız yere. Kopardığımız aşı gözünün kesinlikle bu e, gelişim hunisinin bu, burada kalmaması gerekiyor. Şu alanda kalmaması gerekiyor arkadaşlar. Şurada kaldığı takdirde aşımız tutmaz. Evet. Evet, şöyle dikkatli bir şekilde T'nin üst şapkasını çiziyoruz arkadaşlar. Şurada T'nin aşağı çizgisini çekerken çok fazla baskı uygulamamamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü oradaki kemik üzerinde zar dokusuna dikkat etmemiz gerekiyor. Ondan sonra şöyle arkadaşlar, şöyle yardımcı oluyoruz. Şöyle perdeyi açarken. Evet. Diğer kanada da arkadaşlar şöyle yardımcı oluyoruz. Şu şekilde. Evet, almış olduğumuz kalemden almış kalemden almış olduğumuz aşı gözünü şu şekilde arkadaşlar. Sol kanadı kaldırıyoruz önce. Sonra sağ kanadı bıçak yardımıyla. Sonra şu şekilde arkadaşlar yaprak sapından tutup aşağı doğru gönderiyoruz. Sonrasında arkadaşlar ee, şuralarda boşluk oluşmaması için yaprak sapının sağ, sağ ve sol kenarlarını hafif bir şekilde bıçak yardımıyla şöyle kesmemiz gerekiyor. Evet. Şu şekilde yani şu kanatların sağ sol kanadını, anacın sağ sol kanadının yaprak sapının sağ sol tarafında rahat bir şekilde oturabilmesi için. Evet, şimdi bağlamaya geçiyoruz. Arkadaşlar bu arada e, aklıma gelmişken onu da e, size hatırlatayım, söylemek istiyorum. E, yanımızda mutlaka bir iki kalem bulunsun. E, yani hani boyut olarak fazladan bir iki kalem bulunsun. Çünkü bazen çok kalın e, anaç olabiliyor. Bazen orta derecede, e, bazen ince anaç olabiliyor. O yüzden e, her anaca e, göre kalem seçimi yapmamız gerekiyor. Ki şu e, kanatların rahat bir şekilde oturabilmesi için. Evet, bağlamayı da şöyle üstten başlıyoruz arkadaşlar. Üst taraftan başlıyoruz. Hafif bir şekilde de baskı uyguluyoruz. Üst tarafa şöyle. Ondan sonra arkadaşlar aşağı tarafa geliyoruz. Yaprak sapının alt tarafını şöyle parmağımızla, baş parmak ucumuzla hafifçe şöyle baskı uyguluyoruz. Şu şekilde arkadaşlar. İkinci turda, turda da aynı şekilde baskı uyguluyoruz şöyle. Ondan sonra aşağı doğru bağlamaya geçiyoruz.
Şu şekilde bağlamamızı da bitiriyoruz arkadaşlar. Evet. Şöyle arkadaşlar. Evet, bu şekilde aşımız e, bitmiş oluyor. E, şimdi üst keste, üst tarafta kalan e, dalları da kesiyoruz. Şimdi son aşama olarak e, aşımız bittikten sonra e, kalan üst dalları da kesiyoruz arkadaşlar. Aşının rahat bir şekilde atabilmesi için şöyle şuradan bir, iki, üç, üç, dört göz şuradan bırakıyoruz arkadaşlar. Burada da aynı şekilde yine şöyle bir nefes ağacı rahat bir şekilde nefes alabilmesi için. Şurayı da aynı şekilde şuradan kopardık mı arkadaşlar? E, aşı işlemimiz bitmiş oluyor.